Herkese uzun süre sonra merhaba. Uzun zaman oldu video atmayalı. En son çok sağlam bir hastaladım, çok sağlam bir şekilde. Şu an ne konuşacağım bilmiyorum. Heyecanlıyım birazcık açıkçası. Bugün sizlere Amon oynayacağız arkadaşlar. Sizlerle. Hani oyun sesi full kapalı, onu açacağım bir ufak. Sıralı oynuyoruz. Amon kaldı, Amon aldım. Takım bu şekilde, soloyum bu arada. Kendi hesabımda değilim ama. Kendi hesabımda oynamıyorum biliyorsunuz zaten, önceki videolardan izleyenler varsa, takip edenler varsa bilecektir ki vardır zaten. Eskiden kendi hesabımda sıralı oynuyordum. Bir süredir kendi hesabımda sıralı oynamıyorum. Bu hesapta da yeni yeni başladım. 30 maç bir şey oldu. Yeni yeni oynamaya başladık. Efsane 4 galiba, Efsane 4 2 yıldız burası. Yeni yeni kasmaya başlıyorum ufak ufak. Geri toparlamayı da düşünüyorum aynı şekilde. Yok kanka, basma karşı Blue'yu. Karşıda Popol şey var, Arlott var, Vale var. Hani çok adam burada. Bu ne arıyor burada? Siz ne yapıyorsunuz burada beyler? Böyle bir meta mı geldi benim ormanımı Popol'le darlamak gibisinden falan? Hani ben ilk defa görüyorum. Şimdi çok geriye düştü mesela bu çocuk. Hala burayı yani zannetmiyorum burayı darlayacaklarını da aptalca bir hareketti sanki bence. Madem öyle kardeş, sen bizim ormanımıza geliyorsun. Sen orayı da böyle bir al. Uranüs geliyorum kanka. İyi gördü burayı. Ama adamların dibine çekme kanka. Çalıya mı çektin? Eyvallah. Tamam, 2 blue aldık. Çok tertemiz. <clears throat> Çok teşekkürler kankam benim. Eyvallah adamsın. Şimdi buradan da Akdeniz'i alacağım. Onun orman kaynakları böylece tükenmiş olacak. Üst tarafı komple dönse bile 4 olamayacak. <clears throat> Hayır yani böyle bir şey mi oldu? Uranüs de eş zamanlı karşı Blue'ya saldır falan attı. Bu arada oyun sesini full kapadım ama onu bir açayım. Hafiften gelsin. Uzun bir süre sonra böyle işte. Bundan sonra tekrar toparlamaya çalışacağım. Bu videoyu çektiğimin muhtemelen ertesi günü yayınlarım. Ya ne yaşıyorsun sen ya? Gel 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 gel. Ne yaşıyorsun sen? Gel. Gel ne yaşıyorsun sen? Gel. Harika oyun. Dur, harika oyun. Ne yaşıyorsun Allah aşkına? Allah aşkına Popol'sün sen. 4 bile değilsin. 4 olmak üzere olan ama yani mantık yok bence. Yanlış bir mantık bu. <clears throat> Bilmiyorum. Bu bittiyse şimdi ayakkabıyı tamamlayayım. Hareket hızımız biraz düşük kalıyor. Smite'a 9 saniye var. Smite'in gelmesine kaplumbağaya başlayacağım. Kaplumbağayı toplamak için böyle bizimkiler bir gelsin kaplumbağaya. Sağ olsun beni kastırdı. Bayağı da bir iyi orman döndük. Araba 4 mü? Araba 4 diyeceğim, daha 4 değil.
Şimdi buraya alalım abi. Hop. Şöyle bir mide gidelim. Belki araba öldü ya.
İnsanlar beni aşina.
Şöyle direkt ulti yesem olur mu acaba? Öldü. Çünkü düz vuruş atma şansım yok gibi yani biraz. Ha buna dair de çok bir şey bilmiyorum ha. Yani demeyin sonra dikensiz ulti falan atıyor. Bilmiyorum çarı. Ben Gus oynuyorum. Yani çok aktif olarak hala Gus oynamıyorum eskisi gibi ama eskiden aktif oynadığım dönem en aktif dönemim Gus'un. <laughs> Gus'tu işte. Şu yengeci alayım. Nerede? Melisa burada. 13 saniye var aslında. Keser miyiz? Araba geliyor. Şöyle bir girelim bakalım. Ne göz varmış be sizde. Helal olsun. Çarp bana çarp. Smite edeceğim sana. Ve ulti atacağım da Mesleğe ölecek muhtemelen. Okey. Yanlış doğru mu oynuyorum bilmiyorum. Tamamen rotasyona bağlı oynayacağım. Öldü bu. Öldü bu arada. Ne yapıyor bu? WhatsApp'tan bir mesajımız var. Bir saniye bildirimleri kapatayım arkadaşlar ben. Çok pardon. Olabilir. Uzun süre sonra amatör bir şekilde girdiğim için bu işe tekrardan. Popol'ün burada şey var. Eyvah. Tamam. Daha buna yardım edeyim. Şimdi kaplumbağa çıkana kadar biz cennet tüyünü bitiririz. Akıllı asaya döneriz. Umarım FPS düşmüyordur. Bende bir drop yiyor çünkü bir ufak. Şöyle ayarlarını bir ufak. Gerçi şeydeymiş. Süper yüksekteymiş zaten. Çok düşürmemiş. Bakalım. Benim blue çıkmadı. Tamam. Blue'yu alıp ardından kaplumbağa geçeceğiz.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Hemen akıllı asaya önereyim abi. Bunun içinde kim var bunun? Vale var. Flash aldı. Flash attı. Yakalayamayız daha onu, boşver. Gidelim efendi efendi Blue'umuzu alalım. Oradan bir kaplumbağa serüveni yapalım.
Her şeyin ötesinde bir olmayı hak ettiği yerde.
Ne olacak Allah bilir bakalım. Zaten karşı orman biraz değişik oynuyor. <laughs> Gördük zaten maç başında. Kaplumbağa gelse de çaldıracağımı düşünmüyorum açıkçası. Burada ha, vay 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 paşama bak sen. <laughs> Gel buraya gel. Ultileyeceğim seni. Hasar yemedi ya ama mecbur. Smite'ı da attım ama öldü mü? Tamam. Smite yok. Alır mıyız? Araba geliyor. Mert. Neyse. <clears throat> Beklesin o. Şöyle şeyi de kapatayım. Yazılı sohbeti de kapatayım. Şimdi gelecek davet falan atar.
Sadece
Arkadaşım diye demiyorum birazcık. <laughs>
saygın.
Melis ne alemde? Melis önde abi. Melis çok da önde değil ama ya. Bizim ADC çok iyi değilmiş şu an farm olarak. Kaplumbağa alacağım. Kafayı koydum onu.
Sahip olmak savaşlara ikinci bir şans vermez.
Kaplumbağaya girsen Uranüs alalım hemen. Ya birader yürü git bela mısın nesin bak.
Smite atacağım mecbur. Buradan şöyle iki kule arasına çıkarım. Başka çarem yok. Buradan beni darlıyorlar şu an çünkü. Oğlum bu Allah aşkına sen ciddi misin ya? Sen ne yaşıyorsun ya? Diyeceğim şimdi sinirleniyorum araba ufak ufak ha. Ne yaptığınız belli değil ya. Ne yaşıyorsunuz?
Bir insanın en zayıf
Ya sen bir öl. Sen bir öl. Sen bir öl artık. Sen bir öl, sen çık. Şöyle buradan böyle. Aslında bunun devamı... <laughs> Oğlum ben buradayım deli. Bir şey diyeceğim ama harbi yeter Melis'ine ha. Buraya gelecek. Yat.
Ailenin hem de
Allah. Hadi. Hadi. Saçma sapan bir maç dönüyor. Bilmem farkında mıyız? <laughs> Hani kimin ne yaptığı hiç belli değil. Araba inatla burayı darlıyor. Burası Çanakkale gibi savunuyorlar burayı. Buraya gelin artık. Görün yani midde 3 kişisiniz. Adam bende. Dostum Allah aşkına pençen yok. Bir şeyin yok. Beni de bu kadar darlamanın mantığı yok. Yazılı chat'i de kapattım zaten. Daha bir şey yazsa da şu an görmeyeyim. Planladığım bir şey yok bu arada. Hani video nasıl olur, nasıl biter hiçbir fikrim yok. Random gelişecek her şey. Bam güm diye olacak. 2 günde bir de gelebilir. Günde bir kere de gelebilir ama benim tamamen mentalime bağlı bir şey. Çalışıyorum çünkü 8-10 saat arası.
Parsiler her zaman sözlerine sadık.
Maalesef bana tatil yok. Hani kendim bazen çok mental olarak ve bedenen yorgun olduğum günler oluyor. <clears throat> O tarz günlere denk gelirsem atmayabilirim. Ama bu iş belli olmaz. Akşamları bizimkiler oynuyor. Ben de oynuyorum.
Için.
Bizim ekipteki arkadaşlarla birlikte oynuyoruz. Kardeşlerle falan. Olur da şey yaparsam, oynarsam zaten ha, onlarla değil. Onlardan önce mesela sabah çeker videoyu. Akşam yayınlarım gibi düşüncelerim de var. Kurgu vesaire yapmayacağım. Videoları kesip biçmeyeceğim kesinlikle. Allah. Smite atsam keserim galiba ben bunu. Kanka gel bakayım. Aa oğlum Allah aşkına gel öl ya. Üf. Gel öl ya. Zaten çarı bilmiyorum. Allah'a emanet oynuyorum. Bizim takım güzel ama. Bizim takım kötü oynamıyor. Aşağıya farm gelecek. Orayı bir tur itelim abi. Tamam Leslie onu yedi zaten. Görüş vermeyeyim arabaya. Araba yukarı gidiyor tamam. Hemen burayı itelim abi. <clears throat> Ara ara sesimi yükselterek konuşuyor olabilirim. Bu bana mı geliyor? Tabii ki bana geliyor. Sorun mu benimki? Şöyle yemlesem. Kuleye gidiyormuş gibi yapsam. <laughs> Yedi. O şu an oraya bir yere çarptı. Beni arıyor muhtemelen. Ya da çarpmadı döndüyse oradan da helal olsun. Hiç görüş yok arabadan. Aa, çarpmamış, hala devam ediyor. Var böyle değişik sapıklar arkadaşlar. Arada atıyor böyle. Mert benim videoyu sabote etmek için elinden geleni yapıyor. Sağ ol kanka. Allah razı olsun.
Şu Vale'yi bir artık shutdown'unu alsak mı ya? Bekleyeyim, burada gelir mi ki? Şuradan görünmezlik alayım hemen. Hop. Ulti attım yanlışlıkla ya. Değmezdi ya. Ölsün diye attım da. Smite de attık ama Lord'u alırız herhalde. 3 4 kişiyiz, alırız her türlü diyeceğim de Leste hala yukarıda bekliyor. Gelse alırız zaten. Oğlum şaka mı ya? Popol tek başına Lord alıyor ya. Of.
Ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Lord'a topladığını attık da. Ben Lord'u alalım diye şey yaptım. Lord'dan görüş almadım. Daha doğrusu görüş almadan attım. Neyse bu Lord önemli değil. Her türlü karşılarız Lord'u. Hiç önemli değil bu Lord. Zaten dakika daha erken, problem yok. Çok güçlü bir Lord değil. Lord'a gidip karşılarsanız ama iyi olur beyler. Kuleyi vermeyin bak, gerek yok. Ben midi tutarım. Siz bir oraya itin. Orman şunu da alayım hemen.
Hayatı dünyasının rehberim.
Kime kapattılar? Eyvah. Abi Lord'a gitmek lazım.
Ailenin üzerindeki laneti kırmak şart.
Vale'nin tüm her şeyini aldım ben. Hiçbir şey kalmadı. Nata göre sonu çıkarabilir aradan. Şöyle bir görünmez olsam. Biraz daha belki bir tık daha rahat. Dostlarım gibisinden. Bakalım ne kadar hasar. Yemedi. Athena falan almıştır herhalde. Yok. Athena almadı halde bile hasar çıkmıyor. Abi Arlott ne ya? Arlott'u biz niye açık bıraktık harbiden? 1-3 gidiyor çocuk da. Sakat çar ya. Lesley'in artık birazcık arkadan hasar çıkarması gerekiyor. Ölmezsiniz diye düşünüyorum ona. Ama öleceksiniz. Belli, kafayı koymuşsunuz. Lesley de ölecek. Evet, takım arkadaşlarım mükemmel. Ben de çok iyi değilim ama bir tek Nata şu an iş yapıyor. Kutsal bittikten sonra bir tık daha rahatlayacağım. Bir kutsal bitse. Gus'ta da o problem var. <clears throat> Bunu çıkarana kadar, bunu çıkarana diyorum.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Bunu bitirene kadar bu itemi, kutsal kristal itemini bitirene kadar ya insanın canı çıkıyor. Buradan mı dönecek acaba? Arabanın içinde Arlott varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Üstündeki pasifinde. Hey gel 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 ya, illa bela oldum başıma, gel. Gel gel bela ol başıma gel. Yeter arabana ya öf. Şunu saldırsanıza kesersiniz şunu ya. Oğlum o kadar canı da atılmaz ki ulti.
Shutdown olmuş. 3 kill üst üste almış. Gerçi 2 kere beni kesti eleman zaten de. İnternette gördüğüm build'de cennet tüy çıkmıyordular. Ama globaldeki herkes çıkıyor. Hani şey de Allah var hani item çıkma hızını da bir tık item çıkma diyorum. Orman dönmeyi de bir tık rahatlatıyor. Özellikle kutsal bittikten sonra çok ciddi anlamda hızlı şekilde orman dönülebiliyor. Şu an maçı bence araba domine ediyor. Bakmayın Arlott'a ona buna. Araba her delikten çıktığı için rahat hamle yapamıyorum.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Araba 4 olana kadar hayli hayli rahattım. Ama araba 4 olduktan sonra bütün işin rengi kaçtı yani açıkçası. Kutsal bitti mi benim? Bitmiş galiba değil mi? Ben itemlere hiç bakmam bu arada şu an. Araba olup olmadık bir yerden çıkacak.
Belki de tüm bunların saklanmak için
Uranüs'e vuracak. Araba çarptı. Tamam. Aslında araba... Lord'da kimse var mı? Lord'da kimse yok. Bizim takımın gelmesi gerekiyor abi. Kanka yani... Ama siz derdiniz ne ya? Allah Allah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sabır ver ya. Adamların tipe bak. Şuradan şöyle bir görünmezlik alsam. Görünmemezlik. Ne? Oo doğrusu. Burada, ben niye buradan gidiyorum? Burada olabilir mi? O sırada çıkardı. Evet. <laughs> İyi ki oradan gitmemişim. Öldü bu. Smite. Aa. Öl dostum. Kule alacağım. Araba şeye gidecek. Orada girecek muhtemelen. Smite yok. Ama karşı smite de yok. Önemli değil, alırız. Buradan bu maç döndü. Araba buraya giriyor ama girmedi. Tamam. Tamam, buradan dönecek, bana çarpmaya çalışacak. Şöyle bir pozisyon alayım. Ha, tamam dönmedi o. Araba alışılagelmişin dışında oynuyor birazcık arkadaşlar. Smite yok. Tamam, bizde kimde kalırsa kalsın yani. Öyle yani. Muhtemelen bu Lord'da keşke mid ve üst kuleyi açabilseydik. Lord'da rahatlardı bir tık daha oyun. Ne alemdeyim. Parlayan çıkıyorum Melisa için. Ben şunu çıkarayım arada. Ne? What the ne? Bu ne oğlum? <laughs> Gördünüz mü? Allah'ım ya Rabbim, şaka gibi ya.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ya çok aptalca bir andı ya. Bunu alacağım. Dakika 14 oldu aslında. Zaten kuleleri açabiliriz artık. Okey, direkt çıktı eleman ya.
Direkt öyle ya, hiç uğraşmayacağım. Niye öldü abi? Tam illa düz vuruş mu atayım? İlla düz vuruş mu atayım? Öyle işte. Dostum sen harbi şizofren falan mısın ya? Siz harbi şizofren falan mısınız acaba ya? Şimdi mesajlara da bakamıyorum. Arkadaşım absürt bir şey yazmıştır diye de.
Parsiler her zaman sözlerine sadıktır.
4 ölüleri var aslında. Mid'den gidersek bitebilir. Vale'nin ultisi gittiği saniye oyun bitti zaten. Vale'nin tutma şeyi yok da Popol doğuyor. Bizimkiler kuleye fokuslansalar keşke. Keşke kuleye 2 tane vursanız mesela. Tamam. Tamam güzel.
Kendisini hiç sevmedim ama içimden parlak bir gelecek görüyorum.
Leslie orada ulti açılır mı kanka? Gözünü seveyim. Neyse. Böyle değişik bir video oluyor. <laughs> Araba ve Arlott'tan fokus yememeye çalıştığım bir video.
Asil bir kana sahip olmak
Şuradan bir Q alsam. Oo beyler.
ver.
Bak şöyle sanki buradan çıkmış gibi yapsam. Burada kesin birileri var buralarda. Ay, araba ben Popol'e gideyim.
Duygular bir insanın en zayıf noktası.
Keserim herhalde diye düşünüyorum. O kesin zorluyordur burayı. Çünkü uygun zamanda çıkma huyu yok. Aynen dediğim gibi de yapmış. Kanka öl bakayım. Öl bakalım. Öl bakalım hadi. Araba yatacak yerin yok. Gel buraya. Harika oynatacağım buna ya. Bu hak ediyor. Harbiden hak ediyor bu harika oyunu yani. Al hatta 2 kere atacağım sana. Senin bu değişik bana fokuslama şeyin yüzünden. Şu an ve Lord alacağım sayende. Teşekkür ediyorum Arlott. Sayende değil de yani. O boş çaban boşa düşüyor yani o çaban. Ve teşekkür ediyoruz bu gereksiz efor için. Boş yere yoruyorsun kendini falan.
Şey
Neyse. Ama smite atacaktım, atmadım. Boş ver, gerek yokmuş zaten. Şöyle. Şu Blue'umuzu bir alalım abi. Yukarıyı bizim minyonlar iter zaten. Bizimkiler de midden zorluyor. Aslında şu an biter de. Konuşamıyorum arada da. Hani Nata'yla Vale'ye bir ayar verse. Vale'yi bir çıkarsak aradan. Arlott gel kanka. Gel gel gel. Gel gel bir şey diyeceğim ya.
Attım smite'ımı da buraya. Evet, bitti. Evet, bu kadar. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ufak bir geri dönüş seansı. Bu çıktığım yolda geri döneceğim. Şöyle istatistikleri de göstereyim. Dediğim gibi Amon çok bilmiyorum. Char güçlü olduğu için oynadım. Şöyle durumları gösterelim. 9.1 okey yani. Takım iyi oynamış. Hepsini bir beğeniyi hak ettiler. Arlott sana yok. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Devamı gelir mi bilmiyorum. Tamamen dediğim gibi doğaçlama gelişiyor şu an bu olaylar. Olduğu gibi direkt planlı bir şekilde girmiyorum bu işe tekrardan. Gittiği yere kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmak isterseniz de abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Ufak ufak içerikler üretmeye yeniden başlayacağım. Bir heves ettim. Bu hevesim kaybolmadan geri toparlamak istiyorum bazı şeyleri. Umarım herkesin istediği gibi olur. Her şey gönlünce olur. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler. Kolay gelsin. Ne diyeyim bilemedim. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.